Namusuma laf etmenize asla izin vermem.
Hala konuşuyor.
Anne!
Bu yaşadıkların daha başlangıç. Tarık'a yaklaşmanın bedelini ödeyeceksin.
Özür dileyeceksin anne.
Asla.
Ben cevap istiyorum.
Allah kahretsin. Hem zengin oluyoruz hem de çiçek uğursuzluğundan kurtuluyoruz.
Dükkana gideceğim. İşi bıraktığımı söyleyeceğim.
Elif ablam aynı annem gibi sarılıyor.
Vardır her şerde bir hayır. Ama içim çok acıyor.
Özür dileyeceğim. Tabii benim de bir şartım var.
Şart mı?
Sen de gerekeni yapacaksın. Özür dilerim.
Fedakar yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.